Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendi başıma yapmış olduğum el fenerini sizlere tanıtacağım. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Küçük bir kırmızı ampulle çalışıyor. Burada da anahtarı var. Arkasında da iki pille çalışıyor. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi buraya da belinize asmak için bir asmalık yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi açılıyor. Belinize asabiliyorsunuz daha kolay taşımak için. Şöyle gayet de baya baya güçlü ışık veriyor. Şöyle gösterelim. Şimdi ise arkadaşlar size karanlıkta nasıl aydınlattığını göstereceğiz. Ve şimdi arkadaşlar ışığı kapatıp sizlere göstereceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi baya baya ışık veriyor. Gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle güzel videoların gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.